İstanbul Organize Suçlarla Mücadele Şube ekipleri, kamuoyunda Sedat Peker olarak bilinen organize suç örgütüyle bağlantılı bir gruba yönelik Ankara, Hatay, Konya, Sakarya, Trabzon, İstanbul ve Kocaeli'de eş zamanlı operasyon düzenlemiş, aranan altmış üç şüphelinin elli ikisini yakalayarak gözaltına almıştı. Operasyonun polis kamerasına yansıyan görüntülerinde özel harekat timlerinin baskın anı, çete üyelerinin yere yatırılıp kelepçelenmesi ve emniyete götürülüşüyle ele geçirilen silah, kılıç ve çek senetleri yer alıyor. Suç örgütüne yönelik operasyonun detayları belli oldu. Gözaltı kararı verilen altmış üç kişiyle ilgili iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılları arasında teknik ve fiziki takip imkanları kullanılarak yapılan araştırmalar sonucu örgütün başta suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, nitelikli yağma, gasp, rüşvet, yaralama, tehdit ve kişiyi hürriyetinden yoksun kılma gibi birçok suça karıştığı belirlendi. Baskın yapılan adreslerde gerçekleştirilen aramalarda on altı tabanca, dört kuru sıkı tabanca, dokuz şarjör, üç av tüfeği, elli dört delici ve kesici alet, iki çelik yelek, bin iki yüz yetmiş tane fişek, üç yüz otuz iki kartuş, sekiz telsiz, bir uzun namlulu silah dürbünü ve çok sayıda çek senet ele geçirildi. Gözaltına alınan elli iki şüphelinin emniyetteki sorgusu sürerken aralarında organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in de aralarında olduğu on bir firari şüphelinin yakalanması için operasyonların sürdüğü bildirildi. Düzenlenen operasyonlarla ilgili Sedat Peker'in avukatı Kemal Levent açıklamalarda bulundu.
Şu anda e, alınan arama kararlarına istinaden memur arkadaşlar evde e, aramalar yapıyorlar. Evin büyük olmasından kaynaklı detaylı aramalar yapılmasına istinaden süreç bu kadar uzadı. E, son aşamaya gelindi. E, evde de herhangi bir suç aleti, e, suça istinaden herhangi bir olgu, bulgu, delil veya bir unsur bulunamadı. Şu anda tutanaklar tanzim ediliyor. Birazdan da arama sonlandırılacak. E, şu anda bu aşamadayız. Yani e, bu konuyla ilgili olarak da e, haberlerde çıkacak, hani e, haberlerde oluşta, oluşabilecek e, suç unsuru elde edildi falan, bu şekilde kısmen haberlerde geliyor. Bu konularda hassasiyet gösterilmesini de talep ediyoruz. Bu konularda hani dikkatli olunursa seviniriz. Onun dışında herhangi bir şey yok. Suçlamaların mahi, mali, mahiyeti, yani içeriden e, görevli arkadaşlardan aldığımız kadarıyla yaralama, e, e, gasp, yağma ve benzeri suçlamalar, ama bunlarla ilgili herhangi bir şey yok. Zaten e, Sedat Bey de bir buçuk yıldan beri yurt dışında, burada eşi ve çocukları ikamet ediyor. Ondan dolayı tabii alınan kararı e, görevli arkadaşlar uyguluyorlar.
Evin büyük olmasından kaynaklı süreç bu kadar uzadı. Şu anda tutanaklar tanzim ediliyor. Herhangi bir suç aletine rastlanılamadı. Ee, görüşmemiz mümkün olmadı. Ee, tabii ki e, kısıtlı bir süreç içerisinde bu olaylar gelişti. Onun akabinde biz de tabii e, aramalara eşlik etmek amacıyla e, adrese geldik. E, aramalara eşlik ediyoruz. Tabii akabinde mevcut durumlarla ilgili değerlendirmeler yapılacaktır. Evde zaten eşi ve çocuklarıyla e, Özge Hanım yaşıyor. Onun dışında evde yani bir buçuk yıldan beri Sedat Bey de yok, adreste de yok. Ondan dolayı da normal bir ailevi durum var ama arama kararına istinaden arama yapılıyor. iki bin on sekiz yılında açılan bir soruşturma dosyasına istinaden Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığında e, mevcut olan dosyaya istinaden arama kararı çıkartıldı. Ona istinaden işlemler yapılıyor. Yani yurt dışına çıkmadan yani o sıralara denk geliyor. Şimdi dosyada gizli kararı olduğundan dolayı bununla ilgili de tam sağlıklı bir bilgimiz yok. Ee, ona istinaden hani kesin bir bilgi olmadan da bir söylem doğru olmaz. Bir bilgi doğru olmaz.
Teşekkür ederim. İsim soy isim alabilir miyiz?
Kemal Levent. Teşekkür ederim.
Burada şu an